yirmi beş yaşına geldiğinizde bunları anlayacak kadar büyümüş olmalısınız. Çoğu insan altı numarayı kırk yaşına gelene kadar asla anlayamaz. bir numara. Kimse sizin hakkınızda bir şey bilmediğinde hayat yüzde yüz daha iyidir. iki numara. Hayatta olmak istediğiniz yerde olmayan insanlardan tavsiye almamalısınız. üç numara. Herkes size kim olduğunu gösterecektir. Sadece onlara biraz zaman verin. dört numara. Kendi fırsatlarınızı yaratacak kadar akıllı olmanız gerekir. Onların size gelmesini beklemeyin. beş numara. Mutluluğun sırrı özgürlük, özgürlüğün sırrı ise cesarettir. Hayatta özgürlüğü deneyimlemek istiyorsanız harekete geçmelisiniz. Son olarak altı numara. Her zaman sorunlarınız olacaktır. Hayatınızda her zaman bir tür çatışma yaşayacaksınız. Bunları çözerken hayattan keyif almayı öğrenmelisiniz. Deneyimlediğimiz her şeyde güzellik vardır. Sadece algınızı ayarlamanız gerekir. Fırtınada ağlayabilir ya da yağmurda dans edebilirsiniz.